Derin Su hani vardı ya İlayda'nın sevgilisi Cem.
Hani 2009 model eski arabası olan çocuk mu?
Aynen öyle. Üstüne bastın ayağını kaldır. İlayda'yı var ya eski sevgilisiyle aldatmış. Eski sevgilisiyle.
İlayda'yı eski sevgilisiyle mi? Yatakta mı basmış? Nasıl yakalamış kız? Anlatsana.
Face'teki yazışmalarını görmüş. Yani oradan yakalamış. Ya salak bu insanlar ya. Gerçekten salak. Aynı zamanda kudurmuşlar kudurmuşlar. Asmış kudurmuşlar bunlar. Asmış kudurmuşlar. Milletin böyle gözü dönüyor. Sosyetenin göbeğinde varoş varoş hareketler. Yani zümremiz lekeleniyor bunlar yüzünden.
Tabii canım arkadaşım, gözlerden ırakta. Yani aynı şey sana olmuş olsaydı. Bir brainstorming açısından bakarsak olaya.
Brainstorming yani düşünce fırtınası diyorsun. Şöyle bir fırtına olur bendeki. Ben Kemal'imi eski kız arkadaşıyla asla görüştürmem. Ne münasebet canım eski kız arkadaşlar falan. Gelemem ben öyle şeylere. O Kemal'imi var ya o böceğimi börtü böcek gibi eziveririm. O antenlerini var ya koparıp çat eline veririm. Bir daha hiç kimseyi çekemez, anladın mı? Ne oluyor öyle eski kız arkadaşlar falan? Gelemem ben öyle şeylere. Ne biçim şeyler hatırlatıyorsun sen bana? Allah'ım ya Rabbim. Gel Paris eski kız arkadaşmış. Eski kız arkadaşına hayret bir şey.